Badanacı. Badanacı. Benim evimde badanalar mısın? Benim evimde badanalar mı?
Badanalarım, badanalarım. O ne demek ki? Öyle bir şey var.
Badana. Biz badana diye bir şey vardı ya.
Tamam, boya yaparım.
Aynen.
Boya yapılır her türlü.
Evime gelip badanamı yaparsın diye düşünüyorum. Ekstra para veremem.
Tabii ki de yaparım.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum böyle.
Ay, bu nasıl bir yatma şeklidir ya?
Bu işler öyle olmuyor. Artık yoruldum. Herkese yetişmekten bıktım ben.
Malak mısın?
Bıktım artık herkese yetişmekten. Biraz kendime yetişmek istiyorum. O yüzden beni bugün yargılamayın.
Ay iyi yapıyorsun.
Ben bugün böyle.
Bakayım.
Beğenemedin mi bu arada?
Beğenemedim.
Yatarak çalışıyorum. Ben yatarak verimli bir şekilde para kazanabiliyorum. Benim işim yatmak, yatarak para, yatarak üretebiliyorum yani. Öyle kolay çıkmıyor.
Nasıl yapıyorsun? Göster.
Bu benim videom. Ben <laughs> diğerlerinden bahsetmiştim. Neden sence? Yani neden? Sebep gösterebilir misin bunun için?
Bir anda masaların altından geçiyor.
Neden yani? Ben ofise giriyorum. Ve neden yerde uçan birini görmek zorundayım mecburen?
<laughs>
Tuvalet fırçam ve ben.
Ne aldınız?
Ben çok anlamlı bir şey aldım. Artık kapılarını daha kompakt kullanabilmesi için kapı tutacağı aldım. Artık Behlül'ü kullanmaz diye düşünüyorum.
Sen ne aldın?
Ben halı fırçası aldım. Öyle kedilerinden dolayı halıları fırçalar
Wow.
Oha, ne kadar düşünceli.
falan diye. Muhteşem.
Hem makyaj da yapabilir onunla.
Aa, evet.
10 saat bekledik. 100 yıl oldu ya. 3 ışık yılı geçti hala gelmedi kız. 3 ışık yılı geçti hala gelmedi. Yaşlanıyormuşuz.
Beklerken benim doğum günüm geldi neredeyse.
Evet, biz yaşlanıyormuşuz hala bekliyoruz. Meryem'in doğum günü, Meryem'in 100. doğum gününde falan.
Beklerken 32 yaşına girdi adam.
Çıkın, kaçın arkaya.
Ay hiç haberim yok.
Ay teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Sen daha pastayı görmedin. Pastayı görsün mü?
Aşırı derecede sinirliyim. Kimse beni dinlemiyor. Sabahtan beri böyle bir şeyler oluyor. Merve'nin yine her zamanki abartmaları.
Şurada bak, sen şuralardan çek. Yandan çek yani.
Kapat Allah aşkına, kapat ya.
Artık bir bağırış çağırış, iyi ki doğdun Merve falan bir şey
<laughs> Kafayı yiyeceğim. 10 saat benim doğum günüm olmadı. Ay, bunu da hiç sevmiyorum ama hadi neyse.
Sırma kameramana yapmış. Kameramana yapmış.
Gördüğünüz gibi böyle şartlar altında çalışıyorum. Şiddet görüyorum ama hala burada duruyorum. İşte bu böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bana neden böyle doğum günü? Hayır.
Balkon konuşması yapacak.
Önümüzdeki sene Merve'ye çok büyük bir
Ha, kesin. Ha, kesin. Hep böyle diyorlar. Hiç kimse böyle doğum günü yapmıyorlar. Yalan mı? Şöyle bir şey. Sen hep bu dünyaya haklı olmak için mi geldin peki?
Her zaman. Benim olayım bu.
Merve'nin dünyaya gelme amacı haklı olmak. Haklı olmak bu çıkıyor.
Zaten.
Yok mu bir çatal daha? Aysun abla bir çatal verir misin?
Ben bir şey yemedim ki daha.
Bundan başka yemeyeceksin diyorum zaten, bu kadar.
Ben bir şey yemedim ki.
Ha bir de ekstra yemeği mi düşünüyordun?
Bir dilim yiyecektim ben. Yemedim ki.
Merve bir şey ye, onu yeme, onu anlatmaya çalışıyorum işte.
Aa, hiçbir şey yemedim ya. Tam ortadan ikiye.
Sen de mi yiyorsun?
Yiyeceğim tabii ki.
Ben yemeyeceğim tabii ki de. Niye yiyeyim ki? Sırf şeker.
Tamam hadi pastayı.
Git buradan. Yiyeceksen git.
Şey yapıyorum şu an. Yemek ister misin? Şok diye.
Evet deyip hepsini gırtlaklıyorum.
Şöyle elimle sana.
Merve'lerin düğün pastası da bundanmış. Duydum, benden duydum.
Güzel pasta.
Şunu da ben kendim yiyeceğim.
Ama sen bana ince koydun. Bana da birazcık daha koy.
Sen biraz geriden çek. Gerekirse ikili gör, bilmiyorum. Yani benim kadrajıma girme. Tamam. 3. Burada yer yer sonra yer. Acele etmeyin. Önemli olan yemek değil. 3, 2, 1. Buyurun.
Arkadaşlarım bana çok tatlı bir doğum günü hazırlamışlar. Pastamızı kestik, pastalarımızı yedik, ben kanatlarımı taktım. Şimdi bana hediyeler almışlar, onları verecekler. Çok heyecanlıyım. İlk ogün arkadaşım geliyor.
Doğum günün kutlu olsun bebeğim. Senin için çok ihtiyacım olabilecek güzel bir hediye almak istedim. Ama lütfen bunu benim için kabul et.
Küçük gözüküyor.
Ne alakası var şimdi? Yani küçük olabilir ama.
Küçük gözüken hediyeler daha da değerli hediyeler.
Ben onu şu an 8 taksitle aldım bu arada. İlla Edeceksin bunda yani bana.
Onu diyorum. Yani içinden böyle çok değerli bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Ki öyle bir şey çıkacak, hadi bak bakalım. Ama lütfen abartılı teşekkür etmene gerek yok.
Bakalım. Tamam. Birazcık böyle şey paketlemişsin.
Sana layık yani öyle. İlk görünce direkt yani yürüyordum.
Her taraf.
Vitrinde direkt gördüm, sen aklına geldin. O yüzden hemen almak istedim.
Allah Allah, çok merak ettim. Şey de paketlemişsin yani, bayağı bantlamışsın falan falan.
Evet tabii canım. Değerli bir şey çünkü. Nasıl? Teşekkür etme. Bak daha fazla teşekkür etme.
Ne bu? Kapı şey.
Evet. Behlül yapıyordun ya, Behlül'ü koyuyordun onun yerine. Artık bunu koyarsın diye düşünüyorum çünkü. Artık nazar boncuğu da var işte.
Nazar boncuğu çok iyi detay.
Nazarlardan da koru.
Tam hayalimdeki hediye ya.
Beğenmedin mi? Beğenmedim mi?
Evde bir şey eksikti bugüne kadar.
Evet, o da buydu işte.
Diyordum ki ne eksik ne eksik.
Kapı tutacağım.
İşte dostlarını bugünlerde anlıyor nasıl dostlar olduğunu.
Kesinlikle aynen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun.
Müthiş hediye ya.
Kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni yıldan dileklerim neler, ben de düşman.
Yeni yıldan beklentilerim artık 3 milyon abone olmak. <laughs>
Arkadaşlar lütfen şu kızı artık 3 milyon yapalım. Beni de artık birazcık büyütelim.
Şu kızı 3 milyon yapın artık. Bu arada doğum günüm pazartesi günü.
Altta kaykay mı var?
Evet.
Niçin?
Çılgınlık yapacağız şimdi.
Murat, bu çılgının sebebi sen misin?
Evet.
Sanki senden çıkmış gibi görünüyor.
Evet. Normal efendi efendi kaykaya ayaklarımız üzerinde duruyorduk.
Ama artık duramayacak.
Ama şu anda niye böyle bir şey yapıyoruz ben de bilmiyorum. Gerçekten pişman da olacağıma eminim.
Hazır mıyız?
Değiliz.
Hazır mısın?
Evet.
Dengeni sağla Meryem.
Dengedeyim şu an zaten.
O zaman geliyor.
Lan düşecek.
Şey yap.
Ya bu ne? Kahve içtik diye telvesini atak mı yani şimdi?
Hadi gelin çekim yapalım hadi.
Bu bana yakışır mı? Tabii de yakışmaz. İş yerim hiçbir yer dinlemem. Bakımıma çok özen gösteririm. Bunu zaten biliyorsunuz. Yakıştı be. Merve ile şimdi kahve içip, daha doğrusu ben kahve içeceğim. Ondan sonra spor salonuna gideceğim.
Ben niye bu kadar? <laughs> Beni alabilmek için kafanın yarısı yok. <laughs>
Bu olay da çok saçma geliyor bana. Düşünsene, ben şimdi spor salonuna gideceğim. Ondan önce Merve ile kahve içeceğiz. Bayağıdır görüşemiyoruz çünkü Merveciğim kendini hasta etmiş.
Aynen, felaket bir hasta oldum. Ama korona değilim valla.
Aynen. Emin misin? Biraz benziyorsun. Anne şimdi beni spor salonuna kaydettirmeye getirdi.
Ben sadece bakıyorum ama.
<laughs>
<laughs> Ben böyle izliyorum.
Bana bunu ödeyiverecek misin anne?
Ruhumu şey yapmaya çalışıyorum, doyurmaya çalışıyorum.
<laughs> Manevi annem.
Beni gazlaman lazım.
Hadi ya ödersin, ne olacak ya? <laughs> Evet ödeyiver.
Hayır, devlete
Youtuberlar çok kazanıyor zaten falan diyor.
Size %10 AVM
O tipik muhabbet var ya.
Kiramı zor ödüyorum abi.
Ben bir satış yaptım, ikincisini yapacağım.
Ne yani, ödemeyecek misin şimdi? Ben mi ödeyeceğim annem bunu? Nasıl karşılayayım ben bunu?
Ben yeni geldim. Daha kendi aramalarımı da yapamadım bilemiyorum.
Artık şey, beni de gazlarsan eğer beraber.
Ha, o zaman işler değişir. Dur ben biraz gazlayayım bunu. Dur ben birazcık bunu bir gazlayayım getireyim.
Siz de başvurabiliyorsunuz o zaman şeye.
Ne?
O size dün bahsedilen giriş şey.
Şimdi televizyon bakmaya geldik. Evde biliyorsunuz ki bir tane küçük televizyon var ama 10 yıl önceden kalma. Şunu almayı düşünüyorum. Güzel sinema geceleri yapılabilecek bir televizyon bence. Açıkçası çok isteyeceğim bir şey. Merve almayı düşünüyorum ben. Sen ne diyorsun?
Ben başka bir şey düşünme diyorum.
Diyorsun.
%100.
Benim duvarıma sence o mu okey, diğeri mi?
Diğer dediğin diğer televizyon diyorsun.
Evet.
Hayır, bu tabii ki.
Güzel bence ya. Şükrü baby.
Efendim? Selamlar o günün takipçileri.
Ne yaptığını söyle. Bu saatte burada ne yapıyorsun?
Evet.
Bu çocuk kapak, Merve'nin kapağını yapıyorsun.
Evet.
Thumbnail'ları yatarak böyle gecenin bu saatinde çalışa çalışa.
Saatte söyleyelim. Saat. Aa, saat daha 7.
Saat şu an gece 5 değil mi? <laughs> Kolay gelsin Şükrücüğüm. Alo Tro?
Mandalorian oldum.
Bu kim ya? Alaro, inanmıyorum. Alara, ne haber ya? <laughs> Ha.
Maske böyle çok matah bir şey değil, siyah sadece.
Ya şimdi maskeler zaten öyle oluyor.
Aynen siyah. En azından siyah. Doktor maskesi gibi değil.
Maske dediğimiz o muydu? Ben de şey sandım, Black Mask böyle sürdüğün, çektiğin.
Normalde korona maskeleri böyle olmuyor mu zaten?
Herkes bunlardan takıyor. Şunlar bile 50 lira zaten şu anda.
Tamam işte. Tamam, okey. Korona, korona. Yakıştı ha, güzel oldu.
Yok o şey, oyun var ya bir tane. Ha, ne o, unuttum.
Anladım ama.
Anladım, onun şeyisi.
O çok aşırı cool oldum yalnız gerçekten.
Mandalorian maskesi mi?
Ben çok sevdim.
Hı.
Ben bunu bayağı virüsten korunmak için değil, normal aksesuar olarak da takarım.
Evet, ben zaten herkes öyle takıyor ki. Japonya'da, Kore'de herkes öyle.
Şık.
K-popçu oldum.
Bence Chunli gibi olmuşsun.
Evet, Çinli'ye de benziyor.
Ya sen neydi değil mi zaten?
Evet, biraz ona. Ay ne oldu az önce?
Tamam yeter artık ama yemeyin çocuğun lahmacununu ya.
Hatice senden nefret ediyorum.
Bak özendi.
Bir insanları rahat bırak artık.
Özendi, açtı.
Bir insanı yemeyin, rahat bırak.
Git al, alıver yukarıdan, var para.
Zaten kaç tane lahmacun var orada.
Daha bir lokma yemeden ben yerim.
Neye kuduruyorum?
Aynen. Ne sebepten kuduruyorsun?
Bu ne? Boş yapma, boş yapma.
Boş yapma.
<laughs>
Böyle gezmek istiyorum.
Artık saç makyaj mı kaldı?
Site inanılmaz güzel. Böyle giriyorsun yemyeşil. Hemen solda böyle bir tane kocaman market var. Ama böyle girerken sağ tarafta böyle aynalı aynalı dev gibi ofis binaları var. Böyle pırıl pırıl. Sanki böyle
Tansucuğum gel, seni vloguma koyayım. Siz Tansu'yla tanıştınız mı? Tansu bu arada Merve'nin asistanı.
Production Manager.
Yes, ne yapıyorsun? Bir haftalığına iş vlogu çekiyorum.
Ve asla iş yapmıyor.
Aynen, asla yapmıyorum. <laughs> Hepsini yaptım. Ya beni ne şey yapıyorsunuz pis? <laughs> Ya çok çalışıyorum, anladın mı? Aşırı yorgunum abi.
Tansu çok iş var diye geliyor yanıma. 5 dakika koltukta oturuyoruz. <laughs> 5 dakika sonra
Merve de eve bakıyor bu arada. Nasıl iştahlı iştahlı anlatıyor, yazık. Köpek gibi artık biliyorsunuz ev fiyatları aşırı derecede arttı. Evin içini bir <laughs> görmüş, şok geçirmiş. Beni anladın mı dedim. Çünkü ben de 6 aydır ev bakıyorum. Bunda beni anlayan birileri çıktı. Beğendin mi yeni makineni?
Çok üstünü bilip gezeceğim.
<laughs> Tansu bu ne?
Galiba güzel bir yer.
Bu ne Tansu? Benim çalışacağım yer kaldırılmış. Ay ne güzel olmuşsun ya. Şunun güzelliği. Merve'ye bu arada koyu makyaj daha çok yakışmıyor mu? Lütfen bunu yazar mısın?
Bana zorla koyu makyaj yaptırıyor ya sabah sabah.
Çünkü en güzel zaten güzelsin, en güzeli o oluyor. Kötüsünü mü istiyor? Şimdi oyunu Merve oynayacak. <laughs> Merve'nin bu tip oyunlardaki başarısını <laughs> hepimiz çok iyi biliyoruz. Yürü! Merve geri git biraz.
Çocuğun dibine kadar girdi resmen.
Karşındakine sürekli atış yapıyorsun. Daha kalkan malzeme hiçbir şey yok. Önemli olan
Buradan çok şey görünmüyorlar. <laughs> Herkes kendi kendine bir şey. Buradan böyle görünüyorlar.
Oğlum görüntüye bak lan.
Aslında olan bu.
Oğlum havada uçuyor her şey.
Yatan kalkan.
Pardon ya, çok özür dilerim. <laughs> Oyunu izliyorum da. Çalışma alanım kaldırılmış da. Rahatça çalışamıyorum da. Merve öldür onları, öldür. Öldür onları. Aferin, süper. Hepsini gebert. Oynasana Merve. Ha? Köpeği ekrandan görüyorlar sonra gerçek olmadığını düşünüyor. Herkes şey soruyor, köpek gerçek mi? Oo. Merve'ye bak kafayı da. Sadece böyle böyle. Allah'ım çok...
Baştan başlatabilir miyiz ya? Kalkanım yok benim. Tamam, maçı başladı.
İdil mi ortaya geçseydi acaba şu an?
Tansu Dönmez. Makyaj dünyası. Siktir. Oğlum gerizekalı yeter. Elimi kopardı, şuna bak ya pislik. Makyaj dünyası.
Yaşıyorum ben.
Süleyman özür dileriz şu an. Süleyman'ın vaktini çalıyoruz. Tasarım yaptırıyoruz ama bu gördüğünüz bu salak yüzünden makyaj dünyası.
Hayatımızı 15 dakika çaldınız.
Allah.
Saçıma sıçtı.
Bence dünyası büyük olmalı. Şu dünyası. Makyaj biraz daha küçük olmalı.
Ben şu yazıları aşağı alayım o zaman.
Al.
Şeyleri, sayıları.
Olur. Değil mi Tansu? Orada mısın? Bir işe yararsın belki. <laughs> Manyağa bak ya. Hiç bakmıyor bile. Tansucuğum fonta bakıver. Şu an meşgulüm. Çok doğru.
Bayılmaman gerekiyor ama.
Onun yazı olması lazım değil mi?
Bak bak nasıl triplere giriyor bak. Nasıl kendini düzeltmeye çalışıyor bak. Bak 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 bak.
Tabii tabii. Tabii canım.
Bak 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 bak. Süleyman yapamadın mı? Şükrü'ye mi yaptırıyorsun ya?
Ben şeyde iyiyim ya.
Süleyman resmen yapamadı herhalde. Ya yanlış anlaşılma olmasın.
Ben portre düzenlemekte iyiyim. Bu da manipülasyon değil ama.
Ya ben inanamadım.
Ben portları düzenlemekte de iyiyim.
Hayır.
Şaka gibi.
Değilsin.
Tansu sen ne yaptın?
O kadar da yer mi oğlum?
<laughs> Tansu bu arada.
Ay amına koyayım.
Süs eşyası değil. O da çalışıyor. O da böyle su içiyor, yemek yiyor falan. Gayet iyi. Normal insani faaliyetlerin hepsini yerine getiriyor. Aynen güzel oldu bu arada.
Artık tutabilir miyiz?
Evet, kusabiliriz. <laughs> Bunu yapmaya çalışıyorum.
Göstersene.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bunu yapıyoruz yani. Bildiğin tüm mesaimizi buna verdik.
Ben de o şeyi bulamadım.
Sakın fikrimizi çalmayın demeyin. <laughs> Gördüğünüz üzere saçımı başımı kestirip insana benzemeye çalıştım. Ofiste de malum yanlış. Top oynamaya başladılar. Artık evime gideyim ben de bir dinleneyim diye düşündüm. Şimdi eve gidip dinleneceğim. Çok yoruldum. Saat şu an bakıyorum. Saat şu an 9. Yani biz de artık bir evimize gidelim be.